Herkese merhaba. Cinsellik ve iyi yaşam hakkında açık, samimi ve profesyonel bir şekilde konuştuğumuz bu kanala hoş geldiniz. Ben Aslıhan, bir seksologum. Bugün birçok kişinin konuşmaktan kaçındığı ama pek çok çiftin sessizce yaşadığı bir konuya değinmek istiyorum. Sertleşme sorunları yaşandığında ne yapmalı? Öncelikle şunu bilmelisiniz ki, bu durum düşündüğünüzden çok daha yaygın. Utanç kaynağı olmamalı, bu sadece bir an, kim olduğunuzu belirleyen bir şey değil. Derin bir nefes alın, rahatlayın ve benimle bu yargısız sohbete katılın. Bunu yaşadığınızda endişelenmeyin. Evet, bunu söylemek kolay ama o an yapabileceğiniz en önemli şeylerden biri bu. Sertleşme olmadığında ya da kaybolduğunda panik hissi ortaya çıkabilir. Ne oluyor? Loglama. Partnerim ne düşünecek? Bende bir sorun mu var? Gibi sorular zihninizi doldurabilir. Ancak şunu bilmelisiniz ki bunların çoğu tıbbi bir sorunun işareti değildir. Çoğu zaman bu tamamen zihinsel ve duygusal durumunuzla ilgilidir. Günlük stres, yorgunluk, performans kaygısı veya sadece anlık bir huzursuzluk bile bu tür durumlara neden olabilir. Önemli olan kendinize yüklenmeden bu anı doğal bir süreç olarak görüp sakin kalmaktır. Kendinizi ne kadar rahat bırakabilirseniz bu durumun etkisini o kadar çabuk azaltabilirsiniz. Kaygı bu durumlarda büyük bir rol oynar. Kendinizi kaygılı hissettiğinizde vücudunuz alarma geçer ve bu, cinsel haz için gerekli olan rahatlama haliyle uyumlu değildir. Hatta kaygı kısır bir döngü yaratır. Sertleşme gerçekleşmediği için endişelenirsiniz. Bu da süreci daha da zorlaştırır. Peki, ne yapabilirsiniz? Nefes alın, gerçekten derin bir nefes alın. Basit bir teknik deneyin. Burnunuzdan 4 saniye boyunca nefes alın. Nefesinizi 4 saniye tutun ve ardından ağzınızdan 6 saniyede yavaşça verin. Bu, sinir sisteminizi yatıştırır, zihninizi anın içinde tutar ve sizi endişelerinizden uzaklaştırır. Unutmayın, bu an cinselliğinizi ya da kişisel değeriniz belirlemez. Sertleşme, tatmin edici bir cinsel yaşamın tek göstergesi değildir. Bu sadece küçük bir engeldir. Şimdi partnerinizle iletişimden bahsedelim. Bu durumu kendi içinizde saklamayın. Rahat bir tavırla dürüst olmak fark yaratır. Örneğin, sertleşmenizin beklendiği gibi olmadığını fark ettiğinizde, bugün ufak bir teknik aksaklık yaşıyoruz. Veya bedenim bugün biraz mola veriyor gibi görünüyor.
Gibi hafif ifadeler kullanabilirsiniz. Böylece gereksiz bir dramatizasyonun önüne geçmiş olursunuz. Sakin kaldığınızda partnerinize de bunun geçici bir durum olduğunu hissettirirsiniz. Ayrıca bu, aranızdaki bağı güçlendirmek için bir fırsat olabilir. Unutmayın, yakınlık sadece fiziksel bir şey değildir, duygusal olarak birbirinize destek olmanız da çok önemlidir. Şimdi, farklı yakınlaşma ve haz yöntemlerini keşfedelim. Seks, yalnızca penetrasyonla sınırlı değildir. Aksine, çiftler arasında güçlü bir bağ kurmanın ve karşılıklı hazzı artırmanın birçok yolu vardır. Bedeninizi ve partnerinizin bedenini keşfetmek, yeni hisler ve duyumlar deneyimlemek ilişkinize farklı bir boyut kazandırabilir. Unutmayın, yakınlık sadece fiziksel temasla sınırlı değildir. Duygusal paylaşım ve birlikte geçirilen kaliteli zaman da bu deneyimin önemli parçalarıdır. Gelin, birlikte keyif almanın ve bağ kurmanın farklı yollarını inceleyelim. Dokunuşlar ve okşamalar, ellerinizin ve parmaklarınızın partnerinizin vücudu üzerindeki gezintisinde büyük bir rol oynar. Bu dokunuşlar sadece fiziksel bir bağlantı kurmanın ötesinde, partnerinizle derin bir bağ kurmanızı da sağlar. Elleriniz, boyun, kulaklar, karın veya iç uyluk gibi daha az keşfedilmiş hassas bölgelerdeki enerji akışını uyandırarak her bir bölgenin farklı duyusal hissiyatını keşfetmek çok önemlidir. Bu keşif, duygusal anlamda da büyük bir derinlik katabilir. Çünkü partnerinizin bedenini keşfederken, fiziksel sınırların ötesine geçerek onun içsel dünyasına da dokunmuş olursunuz. Partnerinizin tepkilerine dikkatlice odaklanın. Mesela bir nefes alış, bir hareket ya da hatta hafif bir gülümseme, onun vücut dili ve ruh halinin size verdiği ipuçlarıdır. Tüm bu dikkatli gözlemler, partnerinizin nelerden hoşlandığını, hangi tür dokunuşların onu daha fazla rahatlatıp keyiflendirdiğini anlamanızı sağlar. Böylece her dokunuşun, ona verdiğiniz her geri bildirimin bir anlamı olacak, ilişkiniz daha da güçlü bir bağa dönüşecektir. Duyusal keşif, anın her anını yaşamak için harika bir yoldur. Çünkü her bir adımda yeni bir haz kaynağı bulabilirsiniz. Oral seks, hem haz alma hem de partnerinizle daha derin bir bağ kurma fırsatı sunan özel bir deneyimdir. Dilinizi, dudaklarınızı ve hatta nefesinizi kullanarak partnerinizi uyarmaya odaklanın. Partnerinizin hoşuna giden şeyleri keşfetmek için onun vücut tepkilerini dikkatle gözlemleyin ya da doğrudan neyin hoşuna gittiğini sorun. Beden dili ve sözlü iletişim burada büyük önem taşır. Küçük sesler, hafif dokunuşlarla verilen tepkiler, onun keyif aldığı noktaları anlamanıza yardımcı olabilir.
Ritminizi değiştirmek, yavaşlamak veya hızlanmak deneyimi daha etkileyici hale getirebilir. Acele etmeyin, anın keyfini çıkarın, partnerinizin tepkilerine göre uyum sağlayın ve bu özel anı paylaşmanın tadını çıkarın. Elle uyarım, klitorisi veya diğer erojen bölgeleri uyarmak için ellerinizi kullanabilirsiniz. Bu sırada öpücükler, fısıltılar, nazik dokunuşlar ve yumuşak parmak uçlarıyla yapılan uyarılar deneyimi daha da yoğun hale getirebilir. Partnerinizin tepkilerine göre ellerinizin hızını veya baskısını ayarlamak ona daha fazla haz verebilir. Bu tür keşifler sadece cinsel yaşamınıza yepyeni bir boyut kazandırmakla kalmaz, aynı zamanda aranızdaki duygusal bağlantıyı güçlendirebilir. Unutmayın, cinsel haz geniş bir yelpazeye sahiptir ve her bir dokunuş, onun hazzını daha derin bir şekilde hissetmesine yardımcı olabilir. Sertleşmeye bağlı olmak zorunda değildir. Çünkü asıl mesele sadece fiziksel değil, duygusal bağ kurarak anın tadını çıkarmak ve birlikte olmaktan keyif almaktır. Cinselliği sadece bir hedef olarak değil, bir yolculuk olarak görmek, ilişkinizdeki her anı daha değerli ve anlamlı kılacaktır. Bazen perspektifimizi değiştirmek gerekir. Cinselliği genellikle sadece penetrasyonla özdeşleştiriyoruz ama aslında çok daha fazlasıdır. Cinsellik, dokunuşların, öpüşlerin, bakışların, duygusal bağların bir bütünüdür. Yapamadıklarınıza değil, birlikte yapabileceklerinize odaklanın. Örneğin, erotik bir masaj hem rahatlatıcı hem de bağ kurmaya yardımcı olabilir. Bazen sadece sarılmak ve sevgi dolu sözler paylaşmak bile çok şey ifade edebilir. Bakış açınızı değiştirdiğinizde baskıyı azaltır ve cinselliğinize yeni bir boyut katarsınız. Gereksiz açıklamalardan kaçının. Böyle anlarda yapılan en yaygın hatalardan biri, durumu aşırı şekilde açıklamaya çalışmaktır. Bu daha önce hiç olmadı. Lok, gerçekten çok gerginim gibi sözler hem sizi hem de partnerinizi daha da tedirgin edebilir. Bunun yerine süreci doğal akışında bırakın ve şu anda birlikte keyif alabileceğiniz şeylere odaklanın. İçinde bulunduğunuz anı kabul etmek hem sizin hem de partnerinizin üzerindeki baskıyı azaltır. Eğer bir şey söyleme ihtiyacı hissediyorsanız, bunu daha hafif ve rahat bir dille yapabilirsiniz.
Örneğin, "Şu an sadece seninle olmaktan keyif alıyorum" gibi olumlu ve rahatlatıcı ifadeler kullanabilirsiniz. Bu yaklaşım partnerinizin de kendini daha güvende ve rahat hissetmesini sağlar. Böylece ikiniz de anın tadını çıkarabilirsiniz. Sertleşme sorunları düşündüğünüzden çok daha yaygındır ve üstesinden gelinemez bir problem değildir. Aslında partnerinizle farklı bir şekilde bağ kurmak, yeni haz yolları keşfetmek ve ilişkinizi güçlendirmek için bir fırsattır. Bu tür zorluklar birbirinizi daha iyi anlamanıza ve cinsel yaşamınızı çeşitlendirmenize yardımcı olabilir. Burada önemli olan kendinize yüklenmemek ve bu süreci doğal bir şekilde ele almaktır. Açık ve samimi bir iletişim kurarak partnerinizle birlikte çözüm yolları arayabilir ve cinsel ilişkinizi daha tatmin edici hale getirebilirsiniz. Unutmayın, duygusal iyiliğiniz ve ilişkinizdeki güven fiziksel deneyimlerden çok daha büyük bir rol oynar. Beden diliyle iletişim kurmayı unutmayın. İletişim her zaman sözlerle olmak zorunda değil, bazen en güçlü mesajlar sessizlikte gizlidir. Partnerinizin nefes alışları, hareketleri, yüz ifadeleri ve hatta teninin verdiği tepkiler size onun hisleri hakkında çok şey anlatabilir. Bir bakış, hafif bir dokunuş ya da anlık bir gülümseme aranızdaki bağın derinleşmesini sağlayabilir. Eğer belirli bir dokunuşa veya harekete olumlu tepki veriyorsa, oraya odaklanın ve bu anın tadını çıkarın. Beden diliyle kurulan bu sessiz iletişim hem sizi hem de partnerinizi daha derin bir seviyede birleştirerek anı daha özel ve anlamlı hale getirebilir. Kendinizi ve partnerinizi keşfetmek için bu doğal dili kullanın ve karşılıklı uyumu yakalamanın keyfini çıkarın. Tabii ki her şeyi denediğiniz halde sorunlar devam ediyorsa veya daha kişiselleştirilmiş bir yaklaşım istiyorsanız, bir uzmana danışmaktan çekinmeyin. Cinsel sağlık konusunda uzman bir doktor veya seksolog yaşadığınız durumu daha iyi analiz ederek size özel çözümler sunabilir. Bazen altta yatan fizyolojik ya da psikolojik bir sebep olabilir ve bunu anlamanın en sağlıklı yolu bir profesyonelden destek almaktır. Ayrıca çift terapisi gibi yöntemler de ilişkinizdeki dinamikleri güçlendirebilir ve daha sağlıklı bir cinsel yaşam sürmenize yardımcı olabilir. Bugün burada olduğunuz için teşekkür ederim. Unutmayın, her zorluk, gelişmek ve ilişkinizi daha da güçlendirmek için bir fırsattır. Eğer daha fazla sorunuz varsa ya da rehberliğe ihtiyacınız olursa, profesyonel destek almaktan çekinmeyin. Kendinize ve ilişkinize iyi bakın, sevgiyle kalın.